Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizle bilgisayar üzerinde WhatsApp'ı nasıl kullanabileceğimizi öğreneceğiz. İlk başta güvendiğimiz bir siteden, herhangi bir siteden WhatsApp Web'i indiriyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken bilgisayarımızın 32 bit mi 64 bit işlemci mi kullandığını dikkat edip ona göre indirme yapıyoruz. Ben bilgisayarım 64 bit kullandığım için 64 bit olanı indirdim ve kurulumunu yaptım. Şimdi ben size direkt WhatsApp'ı açacağım. WhatsApp'ı benim abone şeyimizi tıkladık ve bizim karşımıza böyle bir ekran geldi. Daha sonradan tabletimizi veya telefonumuzu artık hangisini bilgisayarımıza bağlayacaksak, hangisindeki WhatsApp'ımızı bilgisayara bağlayacaksak onu açıyoruz. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken önemli mevzulardan bir tanesi de aynı Wi-Fi ağına bağlı olmamız gerekir. Orada Hakan Kaan'a bağlı. Burada da aynı şekilde tabletimiz ya da telefonumuz aynı ağa bağlı gördüğümüz gibi. Şimdi sıra geldi telefonumuzu veya tabletimizi WhatsApp Web'e bağlamaya. Şurada sağ köşede gördüğümüz 3 noktaya dokunduğumuz zaman kimi telefon tabletlerde ayarlar kısmında, kimisinde de WhatsApp Web olarak bu kısımda görebiliyoruz. WhatsApp Web'e tıkladım. Burada QR kod tarayıcı çıktı. Buradan dokundum. QR kodu gördü bilgisayar. Tabletime veya telefonuma okuttum ve şu anda tabletimdeki WhatsApp ekranım bilgisayarıma yansıdı. Buradan da görebiliriz. Mesela burada veliler 1G sınıfı diyor. Bekliyoruz. Resimler geliyor. Evet. Bu resme bakalım. Şimdi tabletimizde de aynı resmi açalım. Aynı resmi görüyoruz. Ve bunun en güzel yanlarından bir tanesi de tıpkı tabletimizde ve telefonumuzda yapmış olduğumuz gibi mesaj gönderebiliyoruz. Bu çok güzel bir özellik. Ben bu özelliğini çok beğendim açıkçası.
Benim burada anlatabileceklerim bu kadar. Sormak istediğiniz soruları videonun alt kısmına yazabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşu, videolarımın devamını gelmesini istiyorsanız abone olun. Ve başka hangi merak ettiğiniz konuları bana mutlaka yazın. Ben de elimden geldiği şekilde videosunu çekip sizlere anlatayım. Bu arada videoyu çekmemde bana yardımcı olan oğlum Kaan'a da teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. İyi akşamlar. Herkese kolay gelsin.
Kendinize çok çok iyi bakın.